Yönetimle alakalı da tepkiler oldu. Bu tepkilere, taraftarın gösterdiği bu tepkilere neler söylemek istersiniz?
Dediğim gibi gayet normal tepkileri. Ama şeyi de unutmayın. Fenerbahçe camiasında özel bir kırılganlık, yıllardır şampiyonluk bekleme durumu var. Bu sene çok büyük umutlarla başladık. Taraftar da bunun bilincinde ve sevincindeydi. Tabii şimdi acaba yine benzer sıkıntıları yaşayacağımız bir sezona girdik düşüncesi içinde olmaları. Tabii o bugün kötü gidişatlarda da köşede bekleyip bu kötü gidişatta taraftar psikolojisini körükleyip olumsuz alanlara çekmeye hazır bize özel bir durum da var. Ama taraftar sonuçta haklıdır burada. Taraftar tabii oyuncularımızın da maçtan sonra onlara gitmesine de tepki gösterdi. Yine haklı olarak. Ben şahsen anlam veremedim. Ama onlar da aslında alkışlama, özür dileme mahiyetindeydi. Geçen hafta havaalanına gelmelerinden çok etkilendiler. Özellikle ilk defa Fenerbahçe'ye gelen oyuncular. Bununla beraber bugün de yoğun bir maç öncesi destek vardı. Maç içinde de vardı. Onlar aslında taraftarı alkışlamaya gittiklerinde özür dilemeye gittiler. Ama bence bir nebze manasızdı. Çünkü taraftarın haklı tepkisini başka yerlere çekti.